Arkadaş bitti. Son sanatçıya çok az bir zaman kaldı.
O Oflu Hoca'yı orduya tayin etmişler.
Buyur.
6 sene orada görev yapıyor. Ordunun da iki tane meşhur türküsü vardır. Çok türküleri var da, birileri şimdi beni yanlış anlamasın. Ordulu dostlarım çok. Ordunun dereleri meşhurdur.
Selam olsun orduya.
Evet.
Peşinde de Akkuş'un gülgenleri.
Biliyorum.
Şimdi hoca orada 6 sene görev yaptı ya. Ordunun dereleri aşağı gider, ordunun dereleri, yukarı gider ordunun dereleri, eve gider ordunun dereleri, radyoyu dinler ordunun dereleri. Hoca ordunun derelerinin kafaya bozmuş. Bir günde bir cenaze var. Neyse millet toplanmış. Bu şimdi cenaze namazını kılacak ya. <clears throat> Muhterem cemaat, ha böyle yanaşın bu tarafa doğru. Hacı sen geç o tarafa doğru. Kent sen biraz daha öyle kay, safları sıklaştıralım. Muhterem cemaat, cenaze namazını kılacağız şimdi. Biliyorsunuz ki dört tekbirle beraber kılınır. İlk tekbirden sonra Sübhaneke Allahümme ve Celle Senâke ile beraber okunacak. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli Allahümme barik okuyacak. Üçüncü tekbirde tuhasını bilen tuhasını okuyacak. Bilmeyen ordunun telelerini okuyacak.
Oradan da.
Oradan bir tane ordulu çıkıyor şimdi diyor ki,
Arkadaşlar bir şey değil ama.
hocam ordunun derelerini bilmiyorsa ne okuyacak? Değil. Ordunun terelerini bilmiyorsa Akkuş'un külgenlerini okusun.
<laughs>
Bir tanesi de diyor ki ya hocam onu da bilmiyor. Onu bilmeyeni aranıza sokmayın, tepeden gitsin.
Tebrik ediyorum. Abi alalım seni.
Şimdi biz karıştırdık işi yani, onun için diyor.
Yok.